Merhaba değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Bugün Altınkum'dayım. Altınkum'da yatırım amaçlı fırsat bir dükkan sunumunu yapmaya çalışacağım size. Fiyatı gerçekten çok çok güzel. Konumu çok güzel. Yola cephe, yola çift cephe, köşe konumda. Bir cephemiz hemen karşımdaki cephe on metre. Sağ ön tarafındaki cephemiz on beş metre. Toplamı yüz elli metrekare bir köşe başı dükkan tanıtmaya çalışıyorum sizlere. Altınkum'dayız. Gerçekten konum olarak çok güzel bir lokasyonda. Hemen yakınında Anadolu Lisesi, Sağlık Ocağı, oteller bölgesindeyiz değerli dostlarım. Bugün kiraya buraya verdiğiniz takdirde en en az beş bin lira kirası var değerli dostlar. Fiyatını, satış fiyatını açıklama ve ilan başında ekranda belirteceğim değerli dostlarım. Gerçekten burası yatırım amaçlı olarak düşünülebilir. Burası lavabosu. Evet, bir de burada mutfak alanımız var. Evet, Altınkum Mahallesi'ndeyiz. yüz elli metrekare içerisinde lavabosu ve mutfağı bulunmakta. Çift yola cephe, köşe konumda yatırımlık dükkan değerli dostlarım. Ee, gerçekten bu bölgede neredeyse dubleks daire fiyatına değerli dostlarım. Evet, sizlerin telefonunu beklemekteyiz. Burayı kaçırmayın. Gerçekten yatırım için çok güzel bir tercihiniz olacak. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.